Herkese selam çocuklar.
Merhaba arkadaşlar. İşte slime'larımız. Ya Ada ama biz de kullanacaktık o renklerden. Kamber kapış. Kapış Kamber. <laughs> Dökülenleri de biz alalım arkadaşlar.
Küçüklüğümüzün şey kelimesi.
Evet.
Kapışın.
Kapışın. Rengarenk slime oynayacağız ama Ada gözlerini kapatacaksın. Bu miniş hayvanları slime'ın içine saklayacağım. Bakalım tahmin edebilecek misin, tamam mı? Kapat gözlerini.
Kapattım.
Görüyor musun?
Hayır, göremez.
Hayır.
Bu kaç? Bu kaç?
Bilmiyorum.
<laughs> Tamam, göremiyor arkadaşlar. Dur dur, niye açıyorsun?
Ha, pardon. <laughs> Çok özür.
Hayvanları saklayacağım. Aa, kafalarına güneş geçti.
Görebiliyorum ben.
Dur bir saniye, saklayacağım şimdi.
Tamam, çok özür.
Görebiliyorum.
Tamam mı? Bak bakmıyor değil mi?
Hayır, kesinlikle görmüyor.
Görmüyor değil mi? Arkadaşlar slime'larla oynayacağız ama önce bazılarına minişleri saklayacağım.
Köpüşü. Zeytin.
Bakalım Ada o minişleri bulabilecek mi? Ay bu olmaz. Bunda görünüyor. Bu olabilir. Sonra buna mı saklayayım? Evet, bu olabilir arkadaşlar. Dur. Evet. Ben de hangileri sakladığımı unuturmuşum. Tamam, belli değil değil mi? Tamam, sen elleme elleme. Sen Adanın gözlerini kapatır mısın?
O bende.
Aa, yoksa var ya, baktı mı? Gördü mü? Bilerek mi
Hayır,
Hayır.
yaptın?
hayır, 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 kesinlikle.
Tamam, üçe kadar sayacağım, açacaksın, tamam mı?
Tamam.
Bir, iki, üç. Aç bakalım. Hadi bakalım Ada, sence hayvanları, minişleri nereye sakladım?
Parmağınızla dokunduklarınızı anlayabiliyorum.
<gasps> Ay parmağınıza dokundunuz diyor Kamber.
Onda mı? Ama bulamadı.
Ama maalesef kırmızı slime'da hiç hayvan yoktu.
Bulamadı.
Başka?
Orada da bulamadı.
Yeşile de koymadım çünkü çok o çok azdı Ada.
<laughs>
Griye de koymadım. Bulamıyor arkadaşlar.
Buradalar, buradalar. Ve elime serpişir.
<laughs> Ve sanırım birinciyi buldu arkadaşlar, birinciyi.
Evet, birincini buldu.
Evet.
Çünkü
Evet, Barbie'nin köpüşünü sakladım. Yavru köpekleri sakladım Ada. Bakalım bulabilecek mi?
Bak.
Ve ikinciyi de buldu.
ben aslında görmemiştim.
Görmedin tabii, iyi kapattık gözünü çünkü. Yoksa bakardı arkadaşlar. Bakalım üçüncü köpüşü de bulabilecek mi? Evet, iki tanesi burada.
Diğer köpüş nerede?
Bilmiyorum, bulacaksın.
Aa.
Sen bak.
Aa.
Aa, aa, Ada nasıl elinden kaçırdın?
Bulamadı.
Elindeydi zaten, bakıyordun.
Bak.
İyice bak bakalım. Ay arkadaşlar, sıcaktan yapış yapış oldu slime'lar. Tam oynama şeyine geldi, kıvamına geldi ve işte buldu.
Buldu.
Ver babana. Ver babana, onları kaldıralım. Evet, araya kaynamasın. Hadi bakalım. İşte miniş köpüşlerimizi Ada buldu. Ada aferin. Bak burada kalıplarımız var, tamam mı? Slime'a şekiller de yapabiliriz. Buraya da yeni şekillerimizi, yeni kalıplarımızı getirdik. Ama önce ne yapacağız biliyor musunuz Ada? Önce arkadaşlar Adanın şu eski makyaj malzemelerini kırıp seçtiğim bir renge ışıltı ekleyebilirsin. Makyaj malzemelerinden slime yapacağız.
Ya da bütün hepsini yapabiliriz.
Hepsine yapma. Hepsine yapma.
Bir tanesini.
Bir tanesini seç.
Ben bunu yapacağım. Green'i.
Gri de belli olur mu?
Belki olur.
Kamber bir tane de biz seçelim mi ya? Ada pembeyi kullanacak galiba.
Hayır.
Bir tane de biz seçelim. Ben de mora mı yapsam?
Olabilir.
Evet, hepsini döküyor bak. Ben de mora yapacağım arkadaşlar. Bakalım mor da belli olacak mı?
Çok belli oldu.
Belli oldu mu?
Aa, gri de pembe çok güzel olmuş.
Hmm, güzel uyum.
Bak ne yap biliyor musun? İyice hepsini al. Bence dur şuradan kaşık, çatal gibi heh, sivri bir şey vereyim. Kamber ne yap biliyor musun? Makyaj malzemeleri sen iyice kır. Şu pembeleri çıkar bence adaya. Evet, Ada pembeleri alıyor. Arkadaşlar ben de mor slime'a ya da mavi slime'a yapacağım ama dur bakalım. Dur dur mavi var. Mor slime'a mavi dökeceğim. Sen oraya sen oraya batır anneciğim slime'larını. İyice batır. <gasps> Eyvah eyvah. Bu yapışıyor masaya. Ya hava çok sıcak Kamber, o yüzden mi yapışıyor acaba?
Olabilir.
Kır kır kır. Bütün pembeleri kır çıkar. Ada aldın mı slime?
Aldım.
Tamam, seninkiler yeterli Ada. Şimdi benim slime'ıma yapıyoruz. Bakalım benim slime'a hangi renkler güzel olacak. Bak şuradaki pembelerden biraz ben alacağım.
Bu çok yakıştı.
Bakayım Adanın gri slime'ı pembeli oldu arkadaşlar. Metalik renk ya. Çok yakıştı bence. Çok güzel oluyor. İşte istediğim... Aa bakar mısınız?
Gökkuşağı gibi oldu.
Benim slime'ım çok güzel oldu. Benim şelalem hazır.
Bakayım.
Bak krema gibi oldu. Şunun renginin güzelliğine bak Ada. Ada başladı, tamam mı? Hiç kıpırdamayacağız. Ada hangimiz kazanır? Baban mı ben mi kazanırım? Bir bak benim slime'ıma.
Ben ben.
Arkadaşlar şu anda ben kazandım. Şu anda an itibariyle ben kazandım. Oldukça belli oldu. Dur şu mavileri de kıracağım.
Birazcık da ben yapabilirim.
Şunları kırayım mı?
Mavileri, evet evet mavileri kırsana iyice bana, kır. Heh, sadece mavileri kır. Dök şimdi üstüne. Tamam, bence bu bu kadar yeter bana. <gasps> Ada bakar mısın?
Babacığım birazcık da ben yapabilir miyim sana?
Çok güzel. Ama bunları şimdi iyice
Hangisini kıracağım?
Moru.
karıştırmamız lazım. Maviyi ben aldım. Maviyi alma sakın Ada, tamam mı?
Mavi almıyor, moru alıyor.
Evet, maviyi ben aldım. Rengarenk slime şelalesi yapalım mı? Kamber sen de seç renk. Sen de bir tane seç.
Ben yeşil seçeyim.
Yeşil mi seçtin? Tamam. Yeşile de renk yapabilirsin
Getir bakalım.
Anne bak.
arkadaşlar. Çok güzel.
Gökkuşağı yapacağım ben de.
Gökkuşağı mı? Ada seninkiler çok güzel olmuş ama iyice yedirmemişsin. Ada bak hala üstünde dökülüyor. Slime'ı iyice karıştırmamız lazım. Bütün rengi yesin içerisine.
Hayır o benim.
O babanınki, karıştırma.
Mavileri alıyorum, mavileri.
Bak yeşille de sarı çok uyumlu olabilir. Maviler benim Ada. Arkadaşlar Ada benim mavileri aldı. İşte istediğim... Aa bakar mısınız?
Gökkuşağı gibi oldu.
Benim slime'ım çok güzel oldu. Benim şelalem hazır.
Bakayım.
Bak krema gibi oldu. Şunun renginin güzelliğine bak Ada. Bakar mısın Ada? Çok güzel oldu.
Evet, benimki daha güzel bence.
Arkadaşlar en çok keyif aldığım şey benim de slime'larla oynamak. Sadece çocuklar mı keyif alıyor? Ben de çok seviyorum ya.
Birazcık da maviye yapalım ya bari.
Dur bir saniye, ben önce kalıp yapacağım. Arkadaşlar slime'ı iyice yumuşatacağım. Yumuşadıktan sonra da kalıplarla biraz oynarım.
Bunu mu kıracağım? Burada da.
Daha sonra da şelalemizi yaparız. Hemen şelaleyi yapalım mı? Slime şelalesini, yoksa siz de kalıplarla biraz şekil çıkartacak mısınız?
Yapmayalım slime şelalesi.
Neden? Aa, ayıcık oldu ama çıkartamadım ya. Dur bakalım. Kamber en büyük şelaleyi kim yapacak? Ada ben babanla yarışıyorum. Bize puan verir misin Ada?
Ben.
Puan verecek misin bize?
Vereceğim bir puan.
Bakalım en uzun slime.
Bir puan.
Hayır bir puan değil, dur bir saniye. <gasps> Ay Ada çok güzel oluyor Adanın slime arkadaşlar ama dur bir saniye. Dur bekle. Kamber seninki koparsa kaybedersin. Benimki koparsa ben kaybederim.
Aa, ne yapıyorsun be?
Bak benimki daha uzun oldu. Benim slime'ım daha uzun oldu.
Ve anneme yüz puan.
Huu! Yılan gibi oldu.
Anneme yüz puan.
<laughs> Evet yüz puanı ben kaptım. Ada sen de hazırla slime'ını, ne yapalım biliyor musun? Bu sefer üçümüz yapalım. En uzun slime kimin olacak? Ama arkadaşlar o yüzden bayağı bir ısıtacağım slime'ımı. Güneşte mi tutsam ne yapsam? Ya şöyle güneşte tutsam var ya. Dur birazcık şey yapayım. Güneşte tutmaya izin var mı?
Var var her şey var. Var sana var, her şey var.
Yumuşatabilir miyim? Her şey var mı? Her şey serbest mi?
Yok, yok.
Yok mu? Ay düşüyor. Yere düşecek. Kamber tut tut, yere düşecek. Kamber düşüyor. Kamber düştü.
Ben de tutayım oğlum.
Kamber ya düşmesin. Ya zeytin gelecek şimdi. Ay inanmıyorum. Bir dakika bir dakika elleme. Bakar mısın? Sen de yap.
Oh, sığdı be.
Sen yapamadın. Sen şey çok sıcak bakar eridi resmen. Muhteşem olmadı mı? Ada bakar mısın?
Aa, görüyorum.
Yılan gibi oldu ve hala kopmuyor.
Dur tut.
Bak şu kalın yerinde, hayır hayır kalın yerinden tutacaksın yoksa kapa, kopar bak. Heh, oradan bırak şimdi aşağıya bırak. Benimki hala kopmuyor. Benim slime hala kopmuyor arkadaşlar. Kamber abinizin ayağı yandı çünkü terliksiz bastı yere. Ada sen gelmiyor musun?
Gelmiyorum.
Ada koş. Arkadaşlar benim hala incecik olduğu halde kopmuyor. Çünkü sıcak havada slime ile oynamak çok daha eğlenceli. Evet, güneşte daha çabuk eriyor çünkü ve ama ama yine her zamanki gibi ben kazandım çünkü benim slime'ım daha çok. Daha çok lastik gibi oldu. Nasıl toplayacağız yerden şimdi? Eyvah elim yanıyor. Kamber çabuk topla, yapıştı <laughs> arkadaşlar.
Topladım kaçtım. Topladım kaçtım.
Arkadaşlar Kamber abiniz topladı, benim slime'ım yapıştı resmen. Neyse yeri yeni yıkamıştım ya, temiz Allah'tan. Ama Ada gördüm, fırsat bu fırsat, Ada bütün renkleri aldı. Ya Ada ama biz de kullanacaktık o renklerden. Kamber kapış. Kapış Kamber. <laughs> Dökülenleri de biz alalım arkadaşlar.
Küçüklüğümüzün şey kelimesi kapışı.
Evet. Kapışın. Küçükken biz de kapış yapardık. Evet bu bir kapış arkadaşlar.
Ama e, çoğu ilde bilmezler bu kapış olayını.
Evet kapış olayını bilmezler.
Yani biz Adanalılar olarak farklı kullanıyoruz.
Aynen öyle. Evet ben biraz daha ne yapacağım? Şu turkuazdan mı alsam? Dur.
Turkuaz ne demek?
Yani daha açık mavi.
Ne de aç.
Evet daha canlı mavi işte. Bakalım turkuaz karıştırdım. Turkuazla bu sefer nasıl olacak?
İyice karıştırıyorum. Ada bu arada sen hem gri hem mavi aldın galiba. İki renk oynuyor arkadaşlar Ada.
Evet.
Ne yapacaksın? Kalıp mı yapacaksın, uzatacak mısın?
Çünkü ben patronum.
Ada, babana bak. <laughs> Arkadaşlar Kamber abiniz maske yaptı. Kamber yapışırsa sakallarına görürsün.
Aa alayım o zaman.
<laughs> Yapışır yapışır. Ada sen sakın yapma anneciğim, saçlarına yapışır, tamam mı?
Devam edeyim.
Haydi o zaman sen kalıplarını oynamaya devam et. Bak bunu da yumuşattık. Ver Kamber, Ada artık oynasın arkadaşlar. Şak, e, arkadaşlar oyun bahane. Biz Ada slime oynayacak diye slime'ları yumuşattık sadece.
Götürüyorum.
Hayır, iki rengi karıştırma birbirine.
Götürüyorum.
Evet karıştırma.
Karıştırma karıştırma bak.
Çok kötü görünüyor kızım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bak tutusun kızım. Ver kumar, Ada yapma şunu.